Işıltı, zafer ve ödüller. Dizilerin bize gösterdiği yüzü bu. Ama ya arka planda, kameralar kapandığında devam eden taciz, intiharlar ve şüpheli ölümlerle örülü karanlık bir imparatorluk varsa? Geçen bölümde çocuk oyuncuların yaşadığı travmaları konuştuk. Sessiz kalanları dinledik. Şimdi ise çocukların büyüdüğü ancak sistemin aynı kaldığı, hatta daha da acımasızlaştığı bir labirente giriyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Bu imparatorluğun temelini üretim adı altında normalleştirilmiş acımasız koşullar oluşturuyor. Kirli tuvaletler, yetersiz yemek, 12-14 saati bulan çekimler. Oyuncu Surveen Chawla'nın çarpıcı ifadesiyle inek gibi muamele görmek. Bu acımasız sisteme daha fazla dayanamayıp ismini vermeden dizilerden ayrılan yüzlerce oyuncu var. Molki dizisinin yıldızı Akanksha Chamola yapımcılarını hem psikolojik tacizle suçladı hem de ücretini ödemediklerini haykırdı. Aptal muamelesi gördüklerini ve kendisine ahlaksız denildiğini anlattı. Anupama dizisi bu toksikliğin canlı bir örneği. Oyuncular toksik ortam ve psikolojik baskıdan bahsederken yapımcı taraf disiplinsizlik ve saygısızlık gibi gerekçeleri öne sürdü. Oyuncu Alisha Parvin hiç beklenmedik bir şekilde projeden çıkarıldı. Yapımcı ise bu kararı saygısızlık gibi muğlak bir gerekçeyle savundu. Bu, gücün mutlak olduğu yerde adaletin nasıl tarafsızlığını yitirdiğinin açık bir kanıtı. Peki ya bu sistemin en karanlık sırrı cinsel taciz? Sesini çıkarmayı başarabilen ender isimlerden Jennifer Mistry yaşadığı kabusu tüm dünyaya haykırdı. Asit Modi bana defalarca uygunsuz tekliflerde bulundu. Reddedince setteki çalışma koşullarımı dayanılmaz hale getirdi. Sonunda beni projeden attılar. Susmayacağım, hakkımı arayacağım. Bu cesur çıkışlar bir domino etkisi yarattı. Pyar Ka Pehla Adhyaya Shiv Shakti dizisinden aniden kovulan Nikki Sharma da sesini yükselterek zehirli bir iş yeri ve psikolojik taciz iddialarını dile getirdi. Yapımcı tarafının onun için de disiplin sorunu gibi gerekçeler sunması bu sistemin ne kadar öngörülebilir ve acımasız olduğunu bir kez daha gösterdi. Jennifer bu cesareti gösterdiği için işinden oldu. Aynı diziden Palak Sidhwani de yapımcıyla yaşadığı sözleşme ve ödeme sorunlarını kamuoyuyla paylaşarak Jennifer'a destek oldu. Bu sistemin oyunculara hukuk, ekonomi ve korkuyla nasıl boyun eğdirmeye çalıştığının kanıtıydı.
Ancak taciz iddiaları sadece yapımcılarla sınırlı değildi. Setlerin en saygıdeğer yüzlerinin ardında da korkunç sırlar gizli olabilirdi. Hint televizyonunun ahlak abidesi, milyonların televizyon babası olarak tanıdığı Alok Nath, 2018'de çok sarsıcı bir iddianın odağındaydı. Yapımcı ve yazar Vinta Nanda bir Facebook gönderisiyle Nath'ı 90'lı yıllarda birlikte çalıştıkları Tara dizisinin setinde kendisini alkollüyken tecavüz etmekle suçladı. Nanda yaşadığı bu travmanın peşini bırakmadığını ve Me Too hareketinin kendisine sesini çıkarma cesareti verdiğini anlattı. Vinta Nanda'nın bu cesur çıkışı adeta bir kapı araladı. Onu benzer bir acıyı paylaşan ve tanıklık eden başka isimler takip etti. Oyuncu Sandhya Mridul, Nath'ın bu davranışlarının bir mağduriyetten çok daha fazlası olduğunu, bir alışkanlık olduğunu gösterdi. Mridul bir partide yaşadığı olayı anlatarak Nath'ı tacizle suçladı. Onun kendisine kasıtlı olarak çok fazla içki içirdiğini ve ardından uygunsuz bir şekilde dokunup tacizde bulunduğunu iddia etti. Ancak asıl çarpıcı olan Sandhya Mridul'un şu sözleriydi. O zamanlar susmak zorunda hissettim. Çünkü o Alok Nath'tı. Güçlü ve herkesin sevdiği biriydi. Kim bana inanırdı ki? Bu sözler sektördeki taciz faillerinin nasıl bir cezasızlık zırhına büründüğünü ve kurbanları nasıl sessizliğe mahkum ettiğini tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Sandhya Mridul'un ifşası, Vinta Nanda'nın iddialarını teyit eden ve Nath'ın sistemik bir davranış içinde olduğuna dair çok önemli bir ikinci tanık oldu. Bu iddia özellikle Nath'ın ekrandaki faziletli imajıyla tezat oluşturduğu için sektörde bir şok etkisi oluşturdu. Birçok isim Nath'ın setlerde zaten rahatsız edici biri olarak bilindiğini ima eden açıklamalar yaptı. Ancak somut fiziksel kanıt eksikliği ve olayın üzerinde çok zaman geçmiş olması nedeniyle açılan yasal davalar sonuçsuz kaldı. Bu vaka sektördeki en derin ikiyüzlülüğün ve mağdurların adalet aramakta yaşadığı inanılmaz zorlukların çarpıcı bir kanıtı olarak hafızalara kazındı. Zulüm kamera arkasıyla da sınırlı değil. Sosyal medya bir linç arenası. Şişko, çirkin, yeteneksiz. Bu kelimeler ekranda kaybolmuyor, ruhlarda derin yaralar açıyor. Ancak en vahimi bu linçin ekranlarda milyonların gözü önünde yapılması. Hint eğlence sektörünün devi Salman Khan, Bigg Boss'ta Zübeyir Khan'a dönüp tarihe geçen bir zorbalık sergiledi. Sen benim için bir köpeksin, başka bir şey değil. Köpeğin ne olduğunu biliyor musun? Hav hav diye havlayan şey. Ardından Zübeyir'e sektörde iş bulamayacağına dair üstü kapalı tehditler savurdu. Bu gücün en acımasız suistimaliydi. Kamera önündeki bu aşağılama ve kariyerinin bitme korkusu Zübeyir'i derin bir depresyona sürükledi ve sonunda intihar girişiminde bulunmasına sebep oldu.
Ve sonunda bu sistemin nihai bedeli, sessizlik, intiharlar. Ve bu sistemin oluşturduğu stres ve baskı en parlak yıldızları bile söndürmeye yetecek kadar acımasızdı. Sidharth Shukla, Bigg Boss'un güçlü, kendinden emin galibi ve sektörün en aranan yüzlerinden biriydi. Ancak kameraların ardındaki gerçek, ekrandaki imajıyla tezat oluşturuyordu. Sektörün amansız baskısı, sürekli tetikte geçen çekim programları ve bir yıldız olmanın getirdiği dayanılmaz psikolojik yük onu derinden etkiliyordu. 2021'de ani kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetmesi tüm sektörde bir şok etkisi oluşturdu. Ölümünün hemen ardından uzun süredir yoğun stres altında olduğu ve uyku problemleriyle boğuştuğu ortaya çıktı. Sidharth'ın erken vedası bu ışıltılı sistemin en sağlam görünen bünyeleri bile nasıl tüketip yıprattığının ve arka planda sessizce işleyen bir kriz olduğunun trajik bir kanıtı olarak hafızalara kazındı. Vaishali Takkar'ın trajik intiharı, Hint dizi sektörünün görünmeyen kurbanlarından birinin sessiz çığlığı oldu. The Print gazetesinin polis kaynaklarına dayandırdığı habere göre bıraktığı veda mektubu onu bu sona sürükleyen korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Takkar, yakınlarındaki bir komşusunun kendisini sürekli arayarak, mesaj atarak ve zihinsel olarak taciz ederek rahatsız ettiğini yazmıştı. Polis bu ifadeler doğrultusunda soruşturmasını yakınlarda yaşayan bir şüpheli üzerinde yoğunlaştırdı. Ancak bu kişisel trajedi sektörün derinlerinde yatan bir yarasını daha gözler önüne serdi. Pandemi sonrası işsizlik dalgası ve rol alamama korkusu. Vaishali bir yanda bu amansız takip, diğer yanda gelecek kaygısını yarattığı derin baskı altında çöktü. Onun hikayesi bu imparatorluğun sadece setlerde değil, oyuncuların özel yaşamlarında ve zihinlerinde de nasıl yıkıcı bir etki oluşturduğunun acı bir kanıtı olarak hafızalara kazındı. Kushal Panjabi, Ishq Mein Marjaava'nın enerjik yüzüydü. Uzun süredir depresyonla mücadele ediyordu ama yeterli desteği bulamadı. Mumbai'deki evinde hayatına son verdi. Ekta Kapoor ardından depresyonla mücadele eden birini kaybettik. Biz başarısız olduk paylaşımı yaptı. Bu bir itiraf mıydı? Ve sessizlik intiharlarla sonuçlandığında listeye eklenen bir isim daha oldu. Preksha Mehta. Crime Patrol ve Lapataganj gibi yapımlarda oynayan 25 yaşındaki oyuncu, koronavirüs karantinası sırasında yaşadığı derin işsizlik korkusu ve kariyeriyle ilgili belirsizlikler nedeniyle hayatına son verdi. Pratyusha Banerjee, Balika Vadhu'nun yıldızı, zehirli bir ilişki, kariyerinin çöküşü ve finansal sıkıntılar onu yıktı. Ailesi erkek arkadaşını suçladı. Büyük yapım şirketlerinin oyuncuları zorlu koşullara terk ettiği eleştirilerini alevlendirdi. Sushant Singh Rajput, parlak bir yıldız. İntiharı Bollywood'daki nepotizm, yıldız mafyası, dışlanma ve psikolojik baskı iddialarını gündeme getirdi. Milyonlar ölümüne kişisel bir trajedi değil, karanlık bir sistemin sonucu olduğuna inanıyordu. Jiah Khan, ardında bıraktığı mektup her şeyi anlatıyordu. Fiziksel ve duygusal taciz, zorla kürtaj. Annesi hala adalet için mücadele ediyor.
Bu konuyla ilgili bu videomuzu izleyebilirsiniz. Tunisha Sharma sadece 20 yaşındaydı. Çekimlerini yaptığı dizinin setindeki odasında intihar etti. Annesi başrol ortağının intihara teşvikle suçladı. Bu isimler birer istatistik değil. Kaybolan hayatlar, sönen umutlar, susturulan çığlıklar. Bu sistem en güçlüleri bile ekip geçti. Smriti Irani hamileliğini saklamak zorunda kaldı. İtirafı çarpıcıydı. İlk hamileliğimde düşük tehlikesi geçirdim. Doktorlar istirahat etmem gerektiğini söyledi. Ama yapımın baskısıyla çok kısa sürede çekimlere dönmek zorunda kaldım ve maalesef bebeğimi kaybettim. Daha sonra tekrar hamile kaldım. Doğum yapar yapmaz rolümü kaybedeceğim korkusuyla hamileliğimi aylarca sakladım. Bu baskılar sadece yeni oyuncuları değil, en tecrübeli ve sevilen yıldızları da vurdu. Bu sözler bir bakanın değil, sistemin kurbanı olmuş bir oyuncunun çığlığıydı. Beypanah gibi çok başarılı bir dizinin başrol oyuncusu Harshad Chopda setteki dayanılmaz stres ve baskı nedeniyle aniden herkesi şaşırtarak projeden ayrılmak zorunda kaldı. Peki tüm bu karanlığın merkezinde duran isim Ekta Kapoor bu sistemin neresinde? Eleştirilen yönleri: yoğun prodüksiyon temposu, oyuncuları değiştirilebilir meta olarak gören anlayış, medya dedikodularına karşı koruma sağlamamak. Savunulan yönleri: birçok isme fırsat verdi. Son yıllarda mental sağlık destek programları başlattı. Sidharth Shukla gibi oyuncularla yakın bağları olduğu biliniyordu. Ekta Kapoor bu imparatorluğu oluşturan kişi. Soru şu: bu sistem değişiyor mu yoksa sadece örtbas etmek için mi daha iyi hale geliyor? Oyunculara fırsatlar oluştursa da sistemin getirdiği zehirli baskıları tam olarak hafifletmekte yeterli mi? Vaishali, Kushal, Pratyusha, Sushant, Jiah, Tunisha isimler bitmez. Her biri birer istatistik değil, kaybolan hayat, sönen umut, susturulan bir çığlıktı. Onlar Ekta Kapoor'un imparatorluğunda çocukluklarını kaybettiler. Büyüdüklerinde ise canlarından oldular. Bu video onların hikayesi, bu ses onların çığlığı. Değişim ancak gerçekler yüzleşildiğinde başlar. Ve şimdi yüzleşme zamanı. Bu hikaye burada bitmiyor. Asıl bombalar henüz patlamadı. Bir sonraki bölümde tüm bu trajedilerin ve karanlığın arkasındaki isme, Ekta Kapoor'un imparatorluğunun merkezine ineceğiz. Çıplaklık maddeleri, yasaklanan platformlar, tarihi çarpıtma iddiaları ve dizi kraliçesinin nasıl tahtından indirildiğini tüm çıplaklığıyla göreceksiniz. Gerçek yüzü görmeye hazır olun. 3. bölüm İmparatorluğun Çöküşü yakında.